Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda ve işlevini göreceğiz. Bizden şöyle bir şey istenildiğini düşünelim. E, elimizde bir tane personel listesi var. Bu personel listesi içerisinde yer alan kişilerden evli, çalışma süresi on yıldan fazla, üretim montaj bölümünde çalışan kişilerin belirlenmesi. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada üç tane şartımız var. Birincisi arkadaşlar personeller arasında evli olanları, aynı zamanda çalışma süresi on yıldan fazla olanları ve son olarak da üretim montaj bölümünde çalışan ve bu üç tane şartı karşılayan kişileri bulacağız. Durum sütununda bulunan şu alanlara doğru veya yanlış bilgisini yazdıracağız. Buna benzer işlemleri arkadaşlar ve işleviyle yapıyoruz. İlerleyen videolarımızda bunu eğerle kullanıp daha böyle anlaşılır, daha mantıklı işlemler yapacağız. Arkadaşlar şimdi birden fazla şartın doğru olup olmadığını e, kontrol eden ve işlevi şu şekilde kullanılıyor. Öncelikle bu hücredeyken işlev sihirbazını çalıştıralım ve buraya arkadaşlar ve yazalım. Şurada görmüş olduğumuz seçeneği çift tıklayalım. Tüm değişkenlerimiz doğruysa arkadaşlar bize doğru sonucunu verir. Bu nasıl kullanılıyor? Şimdi şurada gördüm, görmüş olduğunuz alan üzerinde çalışmalarımızı yapacağız. İlk alandayken arkadaşlar evli bölümüne gelelim. Evli bölümü medeni durum kısmında, yani şurası. Bakın buraya tıkladım. Buradaki değerin evli mi değil mi? Buna bakmam lazım. Öncelikle E üç eşit tırnak içinde arkadaşlar buraya evli yazıyorum. Büyük, büyük küçük harfe dikkat etmemiz gerekiyor. E üç hücresi içerisinde bulunan değer eşitse neye? Evli kelimesine eşitse. Arkadaşlar mantıksal değer ikiye geliyorum. İkinci şartımı, koşulumu belirleyeceğim. Çalışma süresi on yıldan fazla diyor. Çalıştığı yıl bölümüne geliyorum arkadaşlar. Şu kısmı seçiyorum ve diyorum ki büyükse on. Arkadaşlar üçüncü bölüme geliyorum. Burada da üretim montaj bölümünde çalışıp çalışmadığını soruyor. Üretim montaj bölümü. Bölüm kısmında şuradaki alana tıklıyorum arkadaşlar. Bu da eşitse neye? Üretim montaj. Arkadaşlar metin yazdığımız için bunu tırnak içinde yazıyoruz ama sayısal bir değer yazdığımızda bunu tırnak içinde yazmamıza gerek yok. Tabii bu şartım benim şu anda üç tane ama isterseniz bunu arttırabilirsiniz. dört, beş, altı diye gider bu. Eğer ki benim bu şartlarım doğru ise, karşılıyorsa bir satır bana doğru sonucunu döner. Karşılamıyorsa yanlış sonucunu döner. Tamam'a basıyorum arkadaşlar. Bakın buraya doğru yazdı. Neden doğru yazdı inceleyelim. Buradaki değer Evli kelimesine eşit mi? Eşit. Peki buradaki değer ondan büyük mü? Büyük. on nokta kırk sekiz. Peki buradaki değerim üretim montaja eşit mi? Bakalım, eşit. O yüzden doğru cevabını verdi. Bunu tutup aşağı doğru çekersem bakın arkadaşlar ikinci sırada yanlış dedi. Bakalım neden yanlış? Şu iki değer arkadaşlar şartımı karşılamıyor. Evli ve ondan büyük değil. Ama şu, şu tutuyor. Bunu tutması arkadaşlar bir işe yaramıyor. Çünkü koşulumda üç tane değer belirlemiştim. Bu üçünün de arkadaşlar aynı olması lazım. Bir tanesi bile yanlış olursa, tutmuyorsa arkadaşlar yanlış sonucunu döner. Buraya bakalım. Burada evli. Buradaki değer de arkadaşlar ondan büyük. Ama şuradaki değer muhasebe. Bunun üretim montaj olması gerekiyordu. Bu değer de tutmadığı için arkadaşlar buraya yanlış sonucunu döndü. Bu gibi işlemlerde arkadaşlar biz doğru ya da yanlış, yani bir şeyin istemiş olduğunuz koşula uyuyorsa doğru, uymuyorsa yanlış sonucunu dönmesini istiyorsak ve işlevini kullanabiliriz.